Niye ben? Görünüşünden dolayı herhalde. İnsan gibi bakmıyorlar ki sana. Düşünür müsün? Atan bir yüreğin var mı? Umurlarında değil. Ama bu kez oyunlarını bozacağız. <laughs> Göreceksin. Niye ben? Gel bakalım. Nereye geldik? Millet Bankası'na. Söyledim ya, sana bir hesap açtıracağız. Hesabın olmazsa katta senin olmaz. Ben kat istemem bacım. Hatına canım, vahsinin olsun da, oturmazsan satarsın. Para için değil mi bütün çektiklerin? Bak, şimdiden yerleştirmişler kata seni. Yarın mutlaka bir devran alınız. Talihli amele olayının üç yüzü, gazeteniz devranda. Devran Tarafsız Gazete! Sen misin? Benim aklım başından yatmamıştı bu işe. Kaşındık! bunca yıllık bankacılık itibarımız. O zaman niye karşı çıkmadım? Size güvendim beyim. Reklam işlerinden sorumlu müdürümüz gerekli tedbirleri almıştır dedim. Mahvolduk. Mesial gördünüz mü? Evet, gördüm. Canım haklısınız. Ama sık baz etmeyin böyle. Tamam Kamilciğim. Tamam, sen gönlünü ferah tut kardeşim. Tamam. Ulan Rebi. Mesyu Alber'in şerefine arkadaşlar. Afiyet olsun. Yarın ilk kişi beni aramak olacaktır çıfatın. O zaman ben ne diyeceğim? Yokum! <gülüyor> <gülüyor> Buyurun efendim Devran! Bir dakika bakayım efendim geldiler mi? <laughs> Affedersiniz telefon! Mösyü <laughs> <laughs> Alber'den! <laughs> Yoklarmış efendim! Aferin kız! <Gülüyor> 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 Telefon geldi Namık bey, Mösyö Ee, sizden korkulur beyefendi! Çıfıt iyice dize gelene kadar yayına devam edilecek! Birkaç gün içinde satışı yüzde onun üstünde arttıracağız! Var mı bahse giren? Yılın gazetecilik olayı, talihli ameli olayının iç yüzü gazetecilik... Duyuyon mu Büyük adam aldı artık o! Bize cevap vermez artık! Büyük adam oldu da niye bizimle aynı kovukta sürünüyor hala? Bu işte bir bokluk var arkadaş. Alın terinden arttırdığı hesaba milyonluk apartman dairesi çıktı. Talihli amelenin gerçek hayat hikayesi gazeteniz devranda. Hani yoktu bankada hesabın? Ulan senin <laughs> radyonun gelmişine geçmişine <laughs> ha! Ver lan şunu! Ulan! Ver. Nereden çıkıyorsun lan bu sen? Bırak! Ulan. Bırak lan! <laughs> Radyoyu kıracaksın ayı! Çekil lan! La! هوني <سؤال> koydum. Ne oluyor <lan> <laughs> Atacağım bir şey varsa çekinme. Ya ben duvarcı ustası olmak istiyorum usta. Kap ne istemiyorum. Üç beş kuruş para kazanıp... ...melmeketime, çoluğuma, çocuğuma giden yeter. Başka bir şey istemiyorum. Seninki geldi. Neden bilmem, bir ona güveniyorum usta. Sanki... ...Ne bileyim, bacımmış gibi. Ablacığım, Mehmet Ali'yi aramadın, değil mi? Niye, burada değil mi? Burada olmasın da burada da! Ha! Hoş geldin bacım! Hoş bulduk! Ufak tefek bir şeyler aldım. Hem yer, hem konuşuruz. Şöyle çayıra oturalım. Hadi gel! Ben dururken karılar niye bunun peşinde ya? <laughs> ben senin yerinde olsam, pılımı pırtımı toplar, katın birine yerleşirim. Eski bir yorganla ne ederim beş odalı yerde? Eşya yok, arkadaş yok. Hay Allah! Nasıl aklıma gelmedi? Senin evi biz döşeriz Mehmet Ali! Niye? Niyesi var mı? Gazetede talihli amele, Mehmet Ali'nin evini biz döşüyoruz diye bir kampanya açtık mı? Tamam! Çoluk çocuk var mıydı? Bir oğlan bir kız! Kız daha küçük! Kalk döşendimi, çoluk çocuğu da getirsin buraya. Aman bacım! Canım onlar da İstanbul'u görsün, istemez misin? E ee, bacım neyle? Gazete eder masrafını. Niye ödesin? Gül yüzün için değil, merak etme! Onlar bu işten daha fazla kar edecekler de onun için. Bakarsın hep birlikte İstanbul'a yerleşirsiniz. Para nerede? Para kolay! Çocukların okula gitmesini, büyük adam olmasını istemez misin? Dayalı döşeli katın, mükemmel de bir işim var. Daha ne? Daha ne? Kusura kalma bacım! Anlamıyorum, anlamıyorum! Ocak at, her türlü eşya! Oğlan okur, paşa olur! Olur! Kız okur, paşanın gelini olur! Bunların hepsi normal şeyler, hepsi olur! Fakirin oğlu her bok olur! Televizyon üç tane! Ki buzdolabı, çamaşır makinesi, bir, iki, iki tane. Peki bu salak herif niye hala amelelik yapar burada? Tamam. Madem ki emri vakiye geldik, rest rest. Başlamakta olan tezvirat kampanyasını... ...ta kökünden kesmenin bence tek yolu var. Size ilk bakışta belki şaşırtıcı gelecek ama... Daha fazla şaşıracak halimiz mi kaldı Mesya Albert? Güzel, bravo! İkramiye apartmanlardan bir dairenin bankanıza maliyeti kaç paradır? Lütfen söyler misiniz beyefendi? Bilemiyorum ama altı, yedi yüz bin kadar. Bir milyon diyeyim. Ya talihli amele reklam kampanyasına yapılan toplam harcama? Sekiz milyonun üzerinde. İşte olayın kilit noktası. Sekiz milyonluk bir harcamayı havaya savurup... ...üstelik de kamuoyunda yalancılığı kabullenmek mi? Yoksa nasılsa uğursuzun birine verilecek ikramiye dairesini gözden çıkarıp... ...kampanyayı daha güçlendirmek mi? To be or not to Efendim? Kısacası ameliye o apartman dairesini gerçekten veriyoruz ve tepeden tırnağa aklanıyoruz. Elimize geçen eşsiz bir reklam malzemesi de cabası. Talihli amelenin bizzat kendisi! Kimse de daha parlak bir fikir olmadığına göre... ...Başa gelen çekilir. yani Bu ayıyı bulup hemen bana getirin. ...Reklamını yaptığımız bütün mamullerde kullanacağım onu. <laughs> Şimdi o rebiyi her gelesi bakalım, <laughs> Devran Gazetesi... ...Evet, hediye servisine bağlıyorum. Arçelik... ...Evet, Philips... ...Devran Gazetesi... ...Yuvanmöble, evet, bağlıyorum. Tumortumu içecek kabul etmiyoruz efendim. Getirin! Bu ne kız? Yazı işlerinde eşya koyacak yer kalmadı da! Kız, sen öldüreceksin beni! Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şamile nerede? Neydi adı? Mehmet Ali. Ha Mehmet Ali. Ha, Çabuk Mehmet Ali. al getir onu buraya. Hadi durma koş. Aa işte Mehmet Ali. Dur. Dur kaçma. Kaçma. Yakala şunu. Tut tut. Yakala şunu be. Tut. O, Polis çağıralım mı? Ne yaptı be? Bizimle gelecek. Arabaya götürün. Abi gitme. Gitme abi. Abi gitme. Ulan bıraksana da adamı! Ne bok yediyse biz de bilelim. Canım çekinecek bir şey yok. Bankanın reklam kampanyasında kullanacağız Mehmet Ali Bey'i. Abi gitmem, abi ben duvarcı ustası olmak istiyorum. Tamam tamam, duvarcı ustası yaptık seni. Mehmet Ali bundan sonra usta yevmiyesi alacak. Gelmemekte direnirsen... ...kovarız, ona göre. Hadi. Geliyor musun? Yoksa işten mi kovalım seni? başına devlet kuşu kondu, farkında değil, enayi. Ya bu ne namuslu dünya? <laughs> Mehmet Ali'yi götürdüler abla. Kim götürdü? Reklamcıyla bankacı. ...Artist yapacaklarmış, sen de beni artist yapsan abla! Patrona ne diyeceğiz şimdi? Bizden selam söylersin! Hop, hanım abla! Taksini unuttun! <laughs> <laughs> ettik, onlar yararlanacaklar. Katı da gözden çıkardılar anlaşılan. Şimdi biz yenik mi düştük bu çıfıta? Bizim de tirajımız yüzde on altı virgül iki arttı beyefendi. Tirajı ne yapayım ben Namık bey, bize reklam lazım! Ben bu çıfıda yenildim mi, bittim! Eee, Marcel Kürk evi de kampanyanıza katılmak istiyor beyefendi. Talihli amelenin karısına bir Kürk. Kampanya, mampanya yok kardeşim, bitti! Kürkü de karına hediye et! Yahu Dingo'nun ahırı mı burası? Affedersiniz, tamam, tamam! K kardeşim, hadi, bir dakika, hadi, hadi, müsaade hadi, buyurun! Hadi. buyurun. <laughs> karısını, ailesini getirecektik Mehmet Ali'nin! Tamam! Yeter, yenildim! Yenilmedik, yenilmedik! Ne olur karısının geldiğini duyunca ayağı ile gelecek! Nasıl duyacak peki arayı parayı da adam? Herifin okuması yazması yok be! Televizyona veririz! Kız sen beni batırmaya mı niyet ettin? Yoo! No? Talihli amelenin karısına, Marcel Kürkevi tarafından! Ha? Git getir şu karıyı! Emredersiniz, patron! <laughs> yakışıklı değil mi? Beyler, uyumayalım. İşte, bir iki halk tipi fotomodel... ...karşınızda. Yak! Başla! At! Avrat! Esen! Tıraş! gibi tıraş... ...bipsle. Evet güzel, stop! Biz... ...siz... ...hepimiz... ...cin gibiyiz, çam sakızı çiğneriz. Mehmet Ali kapak. Ne kebaplar, ızgaralar, köfteler, lahmacunlar... Hmm, nefis! Arın. bana aşık ya. Semir sökün fırın, evet stop. Mehmet Ali, çakmak, hadi. Yak, ve sen? Evet. Şeymen'le göze batarsınız. Evet stop. Esen. Okşa. Evet, parmak. Kıskanç bayanlar, kocanıza meros giydirmeyin, stop! Yürü, dur! Millet Bankası'nda hesabınız yok mu? Yürü! Evet! Dur, dur! Cık. Paranız kazanmıyor! Yürü! Evet. Dur. Gelin. Görüşelim. Hepimiz aynıyız. Millet Bankası, stop! Gene olmadı, bir daha çekelim! Yeter! Saçki! çekiklerimizden birini kullanırsınız. Haluk bey, yensin. Bir dakika. Ne yapacağız bu herifi şimdi? Hallederiz, merak etmeyin. Onu demiyorum. Dediğinin eline geçerse bir daha bulamayız. Emin bir yerde saklamak lazım. Ee, mesela... Evreka! Buldum! ...Senin evinde! Ama Mesih bununla ne yaparım ben? Bundan daha münasip bir yer olamaz. Şey, ama misafirim var bu gece. Şirketin genel menfaatleri bu fedakarlığı gerektiriyor Haluk bey. şey Mesin, Sen şöyle! Oldu! Sen de şöyle! Tamam!